Hepinize merhaba. Bugün PK XD'ye güncelleme gelmiş. İkinci bu arada güncelleme gelmiş sıfır yer çekimini. Üçüncü pardon gelmiş. Ben hemen ona bakacağım. Pet falan gelmiş diyorlar. En son uzay PKX'nin videosunu geldim. Eve yeni geldim. En son yayında bu arada squishy yapıyordum. İşte arkadaşlar ben marketten dışarıya falan çıkmıştım. İşte bu gelmiş galaktik paket ve dans. Aa, ablamın hesabında yayından kalmış. Neyse gelin hadi inceleyelim. Bunları zaten almış ablam. Arkadaşlar evet. Çok güzel paket, şık. Ama keşke oyun parasıyla gelseymiş. Bu arada buna asla gerçek para verilmez. Çünkü çok çirkin. Çok güzel. Bundan alırım. <gasps> Aşık oldum. Alabilirim ama bilmiyorum ne. Gelelim, güncelleme gelmiş mi buralara? Arkadaşlar böyle şeyler gelmiş. Ablamın hemen hesabına bunları alalım. Ablam da bunun bu arada sadece kıyafetleri vardı. Bunlar yoktu. Aldık artık var.
Oğlum özü bunu aldırmışsan da yeməlisən axı. İyi də canım benim. Bilmem niye almırdım ona göre. Tökülən.
Aa, gördüm. Şimdi geçelim benim hesabıma. Geç. Evet. Bu arada hesabıma girdiğim anları zaten durdurmuştum. Eğer videoda çıktıysa keserim, bir şey olmaz. Bakalım. Geldik. Ablamın yaptığı kombin durun değil. Tamam. Evet böyle. Bakın çok güzel son moda dans, bunu alayım. Bunu da mı alsam alayım. Yeterince yok. Fark etmemiş. Güzel, şimdi deneyelim. Buradan da arıyorum. Tamam. Bakalım. Bir dakika dondu da. Ay neden dondu ya bu? Tamam kapayalım dans. Çık geri yapayım, belki düzelir. Telefon donuyor, anlamıyorum. Ha, tamam. Nasıl dans ya, ben buna mı para verdim o kadar?
Canı sağ olmağı pisdir ki. Yəni ki
Bu muydu cidden? Görünce daha güzel <laughs> oluyor. Sarı takım gelecek arkadaşlar oyuna. Kesin. Sarı takım. Beyaz olması lazım değil miydi onun? Kesin sarı takım geliyor. Bu arada ben aldım da ne yapacağız şimdi? Bu arada bedava burada, buraya tıklayınca burada hep şey çıkıyor. Bedava madalya veriyor, onlara alın. Alsam mı acaba? Alayım. Fiyatı düşmüş. <gasps> Allah kahretsin. Keşke düşmeden önce, keşke düşünce alsaydım ya. Ben çok fazla verdim onu. Bunu da alayım, bu da olsun. Neden aldım ya? Pişman oldum. Mesela araba için biriktiririm yeniden, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, gelin o zaman diğer şeylere geçelim. Güncelleme ne zaman bitecek? Bu arada skoru hemen göstereyim. 84, yani Volts önde, bu yıl Volts kazanıyor. Bu arada gelecek yıl eğer yeni bir takım gelmezse Flame kazanacak. Haberiniz olsun. Burada bu nasıl bir dans? Hiçbir fikrim yok. Sevmedim hiç. O zaman geçelim. Hemen arkadaşlar gelin bunu göstereyim. 6 gün içinde güncelleme bitiyor. Gördüğünüz gibi 6 güne bitiyor. Sıfır yer çekimi ve festival güncellemesi 6 gün içinde bitiyor. Bu arada arkadaşlar bu dans gelecek PKXD'ye. Umarım telif yemem, amin. Gelirse zaten o müziğini falan kısarım. Gelin o zaman aldığımız mobilyalara falan bakalım. İlk olarak arkadaşlar ben evimi çıkarmak istiyorum. Çünkü boş bir ev olarak bende bu ev var. Doldurup geleyim. 3 saattir arkadaşlar videodayım sanıp boş beleş konuşuyorum. Ve hatta videoyu bile bitirdim. Neyse hemen umarım buradayımdır. Arkadaşlar evimin duvar kağıdını böyle yaptım. Baştan göstereceğim. Böyle.
İçeri girerken bizi bunlar karşılıyor arkadaşlar. Böyle Voltz'unki ve Flaming'inki. Ben de Leaf'inkiler yok. Flaming'in zaten az önce aldım. Voltz'unkini de almıştım. Daha pahalıya aldım ben. Arkadaşlar bu çok güzel. Ben bunu yeni aldım. Favorim. Bu da işte bayağı iyi. Ben de vardı en sevdiklerimden. Bunlar da zıplama şeyleri. Bu arada bunlar bedava veriliyor. Her takımınkine özel var. Bende bu var. Bu arada böyle bir şey de var. Kitaplık bende de var. Çok güzel. Burada da arkadaşlar cam var. Diğer oda gözüküyor. Burada da işte böyle bir şey var. İçin. Oha. Çok seviyorum bu arada ben bunlara, durum paylaşayım yönü de. Böyle bir yer işte foto çekmemine. Burada ise arkadaşlar içecek standları var. Bir tanesini içeyim. Burada ise arkadaşlar oturacaklar var. Burada normal oturuyor yani sandalyeli. Burada da işte böyle bir şey var. Ne işe yaradığını, ne halta yaradığını bilmediğim. Burada da böyle bir şey var. İşte öylesine koydum sıfır yer çekimine ait diye. Evet. Çok güzel, burada bir şey var. Burada da bir şey var. Burada da bir sandalyemiz var. Ve burada bir drone'umuz var. Burada ise takımların sıralandığı 1, 2, 3. Ve en önemlisi de kupam var. Geçen yıldan kalma. Neyse arkadaşlar. Ben de bu arada bu Flame'in duvar kağıdı. Bu da Voltz'un duvar kağıdı. Arkadaşlar bu Flame'in, bir de Voltz'un duvar kağıdı. Kısacası like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.